Bugün sizlerle birlikte evde bulunan malzemeler ile çok lezzetli güzel bir tam ölçülerinde kısır yaptık arkadaşlar. Artı içerisine hiçbir şey katmaya gerek yok. Lezzeti mükemmel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ekşisi, tadı, tuzu nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte börek, çörek günlerinizde veya canınız istediğinde küçük düğür var. Kısır yapacağız. Şöyle bir küçük bardağım ile 2 su bardağı ince bulgur alıyorum. Şöyle sıcak suyla ıslatıyorum arkadaşlar. O çoğalacak. Şöyle azar azar ekleyelim. Şöyle karıştıracağım. Biraz daha ıslatayım, az oldu. Ağzını kapatacağım ve yumuşamasını bekliyorum. Kısırımızın içine koyacağımız malzemeler ise evde bulunan yeşillik. Benim 2-3 dal kıvırcığım vardı, yıkadım. Biraz şöyle göstereyim. 2-3 tane soğanım var. Biraz şöyle az bir maydanozum var arkadaşlar. Bir baş soğanım var, içine katacağım. 2 adet kornişon turşum var. Bir çay kaşığı limon tuzum var. Bir yemek kaşığı domates salçamız var. Baharatlarımız var. İsteğe göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tatlı pul biber, pardon, tatlı kırmızı biber, pul biber, karabiber. Sıvı yağımız var. Az bir nar ekşimiz var. Tuzumuz var. Hemen yapımına geçiyorum. Ocağımın altını yakıyorum ve kısıyorum şimdi. Bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı gelir arkadaşlar. Sıvı yağ ekledim. Bir adet kuru soğanım var. İncecik yemeklik doğrayacağım. Hemen diğer yarısını da bu şekilde.
Soğanımızı yağımıza ilave ediyoruz. Biraz solduracağım soğanımızı yağda.
Heyecan bastı.
Şöyle bir dolu 1,5 kaşık gelir salçamızı ilave ediyoruz.
Anne kek yazdım, el yazı yazdım.
Çay kaşığı limon tuzumuz vardı, onu ilave ettik. Ocağımın altını kıstım, iyice kızartacağım salçamı da. Baharatlarımızı da ilave ediyoruz. Ocağımın altını kapatıyorum. Kısır yapıyorum anneciğim.
Çok lezzetlidir şimdi. Of of of. Çok da uğraştım ama ya. Neyse şurayı.
Kısırımızı şöyle göstereyim. Üzerine yaptığımız sosumuzu döküyoruz.
Yaptığımız sözü.
Şu şekilde iyice karıştırıyorum. Aynı yoğurur gibi iyice karıştırıyorum. Hatta elinizi sokup iyice yoğurabilirsiniz de arkadaşlar, biraz sıcak olduğu için bu şekilde karıştırdım iyice. Tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Az veya çok damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Ve yeşilliklerimi hemen doğramaya başlıyorum. İncecik kıyıyorum soğanlarımı. Kıvırcıklarımızı incecik doğruyorum. Görünüyor mu Rüveyda kamerada? Tamam. Şöyle çok az bir maydanozum var. Onu da incecik kıyıyorum. Şöyle 2 adet kornişon turşum vardı. Bunları da küçük küçük doğruyorum.
Az bir nar ekşisi varmıştı arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Limon tuzu attığım için başka limon falan ekşi katmayacağım. Tamam tatlım. Maydanoz, yeşil soğan, kıvırcık, yeşilliklerimizi ekliyoruz. Hayır, bekle Rüveyda. Turşumuzu ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Salatamız hazır olacak birazdan. Her tarafına gelecek şekilde, bir dakika tatlım. İyice karıştırıyoruz bastırarak.